Samsun'da aile hekimi olarak görev yapan Doktor Mehmet Hakan ÖZSARAÇ, James Webb ve Hubble uzay teleskoplarının çektiği ham fotoğrafları NASA için renklendiriyor. NASA'nın internet sitesinde Özsaraç'ın şimdiye kadar 5 fotoğrafı yayımlandı.
Türk doktor James Webb ve Hubble'ın çektiği ham fotoğrafları NASA için renklendiriyor.
Şimdi sistem onu doldurdu, o boşluğu. Aslında bunu tabii.
Doktor Mehmet Hakan ÖZSARAÇ, Samsun'da aile hekimi olarak görev yapıyor. ÖZSARAÇ aynı zamanda bir astronomi fotoğrafçısı. Uzman olduğu bu alanda da önemli çalışmalar yürütüyor.
Şimdi sistem onu doldurdu, o boşluğu. Aslında bunu tabii oraya...
Aile hekimi bir yandan kendi mesleğini yaparken bir yandan da James Webb ve Hubble uzay teleskoplarının çektiği ham fotoğrafları NASA için renklendiriyor. Özsaraç'ın renklendirdiği fotoğraflar NASA tarafından 5 kez dünyada günün astronomi fotoğrafı seçildi.
Ben bunu daha öteye nasıl götürebilirim diye NASA'ya bir mail göndermiştim. Onlar da dediler ki daha önce hiç yayınlanmamış bir çalışma, bir gök cismi bulabilirseniz, çünkü arşiv çok geniş. Hubble'da 4 milyon fotoğraf var.
Türk doktorun çalışmaları NASA'nın internet sitesinde de kendi ismiyle yayınlanıyor.
Zamanında böyle birkaç tane çalışma yapmıştım ve onların hiçbir yerde olmadığını gözlemledim. Bir tanesini paylaştım. Aradan bir 3 hafta geçtikten sonra bana bir mail geldi. Sizi kutlarım, tebrik ederim. Güzel bir, mutlu bir haber vereceğim size. İşte şu tarihte yayınlanacak. Kesinlikle linki paylaşmayınız diye.
Özsaraç'ın fotoğrafları düzenlemesi bazen bir gününü, bazen de 3 haftasını alıyor.